Hatırla. Senin dost olduğun kimse asla zelil olmaz. Eksiklikler sana yakışmaz. Ey Rabbimiz, yücesin ve kutlusun. Hadis-i şerif. Ne cüretkar kullar vardır şu yeryüzünde. Sanki herkes ölecek ve dünya ona kalacak gibi yaşayan. Varlığını yalnızca kendine borçlu olduğuna inanan, lafını sakınmayan, davranışlarını haklı bulan. Ne kadar aciz hissedersin kendini, bakışlarını sana çevirdiğinde onlar. Ne kadar utanırsın belki kimsesiz olmaktan. Ne çok istersin senin de sırtını dayadığın biri olsun, başın dimdik dursun. Ne çok hayıflanırsın içinden. Hadi o bilmedi, koca kainatı görünmez bir ipliğin üzerine dizen, düzen sahibi bir Rabbin olduğunu. Sen de mi bilmedin dostum? Niye eğdin başını, niye üzdün narin kalbini? Boğazına bir damla su kaçsa, bütün hükmü sönecek. Gözün görmediği bir mikroba yenik düşecek, aldığı son nefesi ne zaman vereceğini bilmeyen kuldan mı korktun? Utandın mı kimsesiz olmaktan? Oysa kimsesizlerin her şeyi olan Rabbin vardı başucunda. Onun dost olduğu zelil olmazdı, yarı yolda kalmazdı asla. Nasıl unuttun? Onun sahip çıktığı gibi hiçbir kul yetemezdi sana. Onun koruduğu gibi kimse koruyamazdı seni, sevdiğini ve hatta sevdiğinin sevdiklerini. O eksiksizdi, hatırlasana. Onsuz dönmezdi bu dünya. O eksik bırakmazdı hiçbir şeyi. Ne seni ne de kendini bilmezi. O, Rabbim diye seslendiğinde nefesin daha soğumadan seninleydi. Unuttun mu? Kimin var ki senden başka dediğin kim varsa gidecek bir gün ve sen başını avuçlarının arasına alıp karanlık yoluna kimin kandil taşıyacağını düşünürken yine Rabbin olacak yanında. Senin yetemediklerine de yetecek Rabbin. Varlığından habersiz yaşayanlara da, hepsini kendinden sananlara da yeten, varlığı yerlerin ve göklerin üzerinde olan Rabbin. Karanlık odanın soğuk duvarına yaslanmış ruhunu ayağa kaldır dostum. Kaldır başını, içeri sızan güneşe selam et. Senin dostun Allah, sen rezil olmazsın, sen zelil olmazsın, sen kimsesiz kalmazsın. Sen sırtını Allah'a daya, ondan güçlüsü olmadı çünkü hiçbir zaman ve olmayacak. Bırak cüretkarlar her şey onların sansınlar. Her nefis ölümü bir gün tadacak nasıl olsa. Ve o gün sen dostuma selam olsun dersin. Bırak, onlar ne derse desin.